Merhaba değerli iş insanları, değerli yöneticiler, değerli işletme sahipleri. Ülkemiz için en önemli konulardan biri olan seçimleri geride bıraktık. Şimdi artık odaklanma zamanı. Bir taraftan Haziran ayına giriyoruz. İlk yarı yılı bitiriyoruz ve önümüzde daha altı aylık bir süreç var. Hayır, iki bin yirmi üçü kaybetmedik. Odaklı çalışırsak ve doğru adımları atarsak hedeflerimize ulaşabiliriz. Ancak dikkatli olmamız gerekiyor bu dönemde. Çünkü önümüzdeki dönemin ekonomik olarak dengesizliklerin ve değişkenliklerin devam edeceğini biliyoruz. Dolar kurunun artış yönünde bir trendinin olduğunu hepimiz gözlemliyoruz. Şimdi bu dönemde şu soruyu lütfen kendinize sorun. Kazanıyor muyum, kaybediyor muyum? Çünkü oldukça sanal bir durum söz konusu. Bu dönemde en önemli odak noktası nakit akışıdır. Ve nakit akışını etkileyecek olan e, iş kararlarının e, çok doğru verilmesi de kritiktir. Biliyorsunuz işletmeler nakit akışıyla büyür, nakit akışıyla da yok olur e, ve e, yani iflasların büyük bir çoğunluğu e, nakit akışını doğru yönetememekten kaynaklanır. Öyleyse bizim ana odak noktamız e, bu önümüzdeki dönemde e, nakit akışı olacak öncelikle. Şimdi burada e, dikkat etmeniz gereken e, birkaç konu var. E, çünkü e, hani gelirlerinize, cironuza baktığınızda, gelir gider tablonuza baktığınızda kazanıyor, kar elde ediyor ve büyüyor olarak kendinizi görebilirsiniz. Ancak nakit dengesine baktığımızda şimdi birinci konu şu: tahsilatlarınız. E, bu dönemde e, piyasada nakit sıkıntısı olduğunu hepimiz yaşıyoruz. İliklerimize kadar yaşıyoruz ve görüyorsunuz da. E, bankalar e, para vermiyor. Kredi muslukları tamamıyla kesilmiş durumda. Paranın maliyeti oldukça artıyor ve artma trendinde. E, dolayısıyla e, piyasada çok yoğun bir e, nakit sıkıntısı ve tahsilat sıkıntısı olduğunu görüyorum. Şimdi bu dönemde gerçekten tahsilatlarınıza odaklanıp aslında burayı nasıl yönetebilirsiniz ona bakmanız gerekiyor. Çünkü vadesi gelen tahsilatların yapılmamasının şirket üzerindeki riski oldukça artıyor. Hele ki böyle doların artış trendinde olduğu bir dönemde ve faizlerin de artış trendinde olduğu bir dönemde enflasyon yüksekliği de var zaten bununla birlikte. Burada ilişkiler çok önemli. Gerçekten müşterilerinizle birebir konuşmanız, onların durumunu anlıyor olmanız. Çünkü onlar da büyük bir ihtimalle nakit problemi çekiyorlar. Nakit akışlarını yönetmeye çalışıyorlar. Şimdi herkes nakit akışını doğru yönetmeye çalışıyor ve kendi lehine yönetmeye çalışıyor. Burada ilişkiler çok önemli aslında. Birinci nokta bu. İkinci nokta yeni müşteri kazanımı kısmında. E, Teklif sürecinizi ve fiyatlandırma sürecinizi e, tekrardan e, değerlendirmeniz lazım. E, Çünkü fiyatlandırma ile birlikte tahsilat da, bunun ödeme koşulları da aslında teklif sürecinin bir parçası. Eğer uzun vadeli projeler yapıyorsanız, yani hızlı bir teslimat yapma yapınız yoksa, iş modeliniz yoksa, işte altı aylık proje, on iki aylık bir projeye teklif verme durumundaysanız, işte bu teklif tutarınız oldukça önemli hale geliyor. Bir kere olabildiğince yüzdesel olarak peşini fazla almamız lazım. Bu önemli bir konu. İkinci konu, dolar bazında teklif verebiliyorsak güzel, kabul ettirebiliyorsak gayet güzel. Ancak dolar bazında teklifi T L olarak istiyorsa karşı taraf ve bunu on iki aylık bir proje ise, altı aylık bir proje ise, işte bu teklifin doğru bir rakamla verilmesi ve ödeme koşulları çok önemli hale geliyor. Ee, gene üçüncü bir nokta, eğer e, verdiğiniz hizmet ya da ürün içerisinde dolara endeksli bir e, harcama varsa, maliyet varsa, e, o zaman e, burada bunun da e, dikkate alınması gene önemli konulardan diğeri. E, evet, e, bir e, tahsilatlar, e, diğeri ise e, aslında yeni müşteriye vereceğiniz teklifler ve ticari koşullar. E, burada e, en önemli konular, işte kazanıyor muyum, kaybediyor muyum e, muhasebesini doğru yapıp bunu her bir adımda e, kendinize sormanız lazım. Evet değerli işletme sahipleri, e, bu videomu e, faydalı buluyorsanız çevrenizdeki iş insanlarıyla e, paylaşmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.